Ve dördüncü periyot Emlak Konut başlattı mücadeleyi. Yeniden Cafer, Melih yeniden oyunda. 3-4 faulü varmış. 5 değilmiş demek ki. Melih Emirkan şutu olmadı. Emir Kerim indirdi Cafer'e. Döndü o. Araya giren İlhan kazandı. İlhan geldi. İlhan turnikesi. Aferin İlhan. Sonra nihayet maçı ısındı ve yaptı basketi. 42-27 yaptı skoru. Daçka 42. sayısı kaptırmadı Poyraz. Çok kuvvetli Poyraz. Faul düdüğü var. Karşılaşmanın hakeminden Mete için. Poyraz arkadaşlarını fırçaladı. Niye boşa çıkmıyorsunuz diye. <laughs> Emirkan içeri indirdi. İçeride İlhan var. Topu kazandı İlhan. Mete. Mete geldi. Mete elinden çok açtı. Melih kazandı. Melih Berk. Melih turnikeyi çok hızlı bıraktı. Deniz Efe söktü reboundu. Deniz Efe hızla gidiyor. Deniz Efe bire bire kaldı. Cafer'in yanından sağ ukşat olmadı ters tarafta. Topun sahibi tekrar İlhan. Bıraktı Mehmet'e. Mehmet Asaf Emre ile oynadı. Emre. Emre bıraktı pasını. Mete. Mete. Mete indirdi. Deniz Efe şut. Olmadı çemberde seken top. İlhan yine geldi kazandı. Aferin İlhan. Aferin İlhan. Mehmet olmadı. İlhan şutu yine olmadı. Mehmet şutu yine olmadı. <laughs> Topu çeviren Deniz Efe. Emir Kerim'de kaldı top. Faul düdüğü var. Bir kez daha Mete faulü var. Daçka'da. İlhan'ın ayakkabı bağlamasını bekliyoruz. İlhan sen benim adamımsın abi. Çok iyi adam olacak o adam. Oyunda süre bulması biraz daha geri. Gördüğünüz gibi oyunda kaldığı sürece ısınıyor maça. Çünkü maç eksiği fazla. İlhan çok az süre alıyor bana göre. Tabii ki oyun kurguları hocanın işine tövbe aşağı. Hocanın işine karışmak değil asla söylemim. Öyle şeyler yapmam, yapmam, yapmam. İlhan getirdi Mete.
Ben gönlümden geçeni söylüyorum. İlhan biraz daha süre alsa biraz daha faydalı olacak. Çünkü özellikle savunma bölümünde, top çalma bölümünde inanılmaz sürekli topta gözü. Bakın şimdi yanaştı bak, rebound'a geldi bak. Bakın şimdi bak. Gördünüz mü? Alamadı burada ama olsun. İyi sakladı. Topa dokunan Deniz Efe, kazanan Emre. Emre kaçırdı. Deniz Efe aldı reboundu. 4 kişi birden sıkıştırdı. Deniz Efe'yi dövüyorlar. Mete yaptı basketi. 44-27 skor. Emlak Konut çıkıyor. Melih bıraktı. Emirkan döndü terse Poyraz. Poyraz geçti Deniz Efe'yi. Pas yüksek içeri. İçeride Mehmet Asaf Emre'nin önünde bıraktı. Emre turnikesi ve basketi var Emre. Aferin Emre. 46 çok yumuşak, çok güzel bıraktı orada topu. Uzak kalmıştı çünkü potaya. Biraz erken bıraktı driblingi. Atış olmadı Mehmet. Melih'in kaçırdığı pozisyonda rebound aldı Mehmet Asaf. Daçka hücumda Mehmet Asaf bir penetre daha. Poyraz faali var. Emirkan steps bekliyor. Hakikaten de bir tane fazla adım geldi orada. Emirkan'dan başka kimse görmedi onu. <laughs> Poyraz kenarda, Eyüp oyunda. Daçka'da da Mete kenara gitti. Oyuna gelen Rüzgar var yeniden. Mehmet. İlk atış başarılı. 47-27 yaptı skoru. Farkı 20 sayıya yükseltti Daçka adına. İkinci atış olmadı. Rebound savunmanın. Eyüp Ensar. Melih geldi ucuma. Melih dibe indirdi. Eyüp Ensar. Emirkan şutu olmadı. Deniz Efe. Deniz Efe geçti Melih'i. Getirdi hücum alanında, bıraktı Rüzgar'a. Rüzgar. Rüzgar döndü. Mehmet. Mehmet pası tekrar Deniz Efe. Deniz Efe geldi içeri. Deniz Efe şutu. Savunmanın bloğu var. İlhan'ı gördünüz mü orada yine? Atış olmadı. Bundan bahsediyorum. Çok fazla oyun içinde. Mehmet yaptı basketi. Çok akıllı ve oyunun içinde kalıyor. O maç eksiği yüzünden pozisyonları bazen şey yapıyor, aksaklık yapıyor ama önemli değil. 49-29 bu arada turnike Melih'le geldi. Onlar maç oynuyor oynuyor, gördüğünüz gibi ısındıkça düzeltiyor onları.
Emre, çocukların hepsi için geçerli bu. Sadece İlhan için değil. Koca adamlar bile maç eksiği olanlar sahaya çıkıp biliyorsunuz istediğini yapamıyorlar. Emre verdi, aldı rakibe tekrar. Mehmet Asaf geldi. Eyüp Ensar'ın bloğu var. Faul düdüğü geldi karşılaşmanın hakeminden. Rüzgar sanırım 5 faulle oyun kenarında mı? Bir fırça yiyor ama bilmiyorum. <laughs> Emlak Konut molası var. 5 dakika 16 saniyemiz kaldı artık maçta. Daçka üstünlüğü devam ediyor. Mola dönüşü oyunu başlattı yeniden. Emirkan, Melih, Emir Kerim, Emirkan geldi içeri Melih. Güzel kurtuldu ve yaptı basketi. 49-31. Emre boşa çıktı, aldı pası tekrar Deniz Efe'ye bıraktı. Deniz Efe. Deniz Efe. Emre. Emre bıraktı İlhan. Yüksel, yüksel, yüksel. Yüksel İlhan, biraz daha yüksel. İlhan. Turnike, basket faul. 49-33 skor. Mete bir kez daha faul. Kaç oldu Mete bu? 3 faul herhalde bu periyotta aldı Mete. Kankam torpilli misin ne? <laughs> Kaç? 5'i geçti 7 oldu abi. Nasıl 5 faul çıkmıyor mu? Torpilliyim abi ben. <laughs> Basket faul atışı olmadı. Mete aldı reboundu. Mete top kaybı. Emir Kerim kaçırdı. Eyüp Ensar. Atış yine olmadı. Deniz Efe. Mehmet Asaf. Pası İlhan'a. İlhan hücum alanında. İlhan döndü. Mehmet Asaf geldi içeri. Turnikesi. Mehmet Asaf şutu. 51-33. Panyayı iyi kullanmaya başladı Mehmet. Emir Kerim. Emir Kerim. Cafer Sadık. Turnike olmadı. İlhan dokundu Mehmet. Deniz Efe hareketli aldı. Gitti hücum alanına. Deniz Efe turnikesi var. Olmadı. Savunma topu sahibi Emirkan. Emirkan yüksek pas. Cafer geldi hücum alanına. Cafer Sadık turnikesi attı. Top olmadı. İlhan'ın kontrolünde, top oyun dışında. Ege geldi tekrar oyuna. Emre oyun kenarında. Ege abi oyunda.
Başlattı oyununu yeniden Deniz Efe ile Daçka. Deniz Efe Ege'ye bıraktı. Ege hücum alanında Mete'ye indirdi. Mete. Mete araya giren Melih. Kazandı topla geldi Melih. Turnikesi ve basketi var. 51-35 skor. Deniz Efe başlatacak oyunu. Baskı başladı Emlak Konut'ta Ege. Ege, Deniz Efe geldi. Bıraktı Mete. Mete indirdi. İlhan. İlhan baktı savunma geliyor. Pas vermedi. Şimdi indirdi Deniz Efe. Deniz Efe şutu çok kenar oldu. Ege aldı. Seken topu sahibi Ege. Şut yine olmadı. Ege tekrar dokundu. Mete içeride. Faul düdüğü var. Emirkan. Tam gördük Emirkan. İndirebilirsin. Emirkan indir, kolun tutuldu. <laughs> Mete kullanacak servis atışları. 2 dakika 40 saniyemiz kaldı. Mete ilk atış yaptı. 52-35. Mete ikinci atış olmadı. Savunma topu sahibi Melih kazandı, reboundla hızla geldi Melih. Melih geldi turnike ve basket Melih'ten. 37. sayısı geldi Emlak Konut'un. Pas Mete'den Deniz Efe elinden kaçırdı. Alamadı daha doğrusu. Emirkan. Cafer. Cafer Sadık. Sert oldu biraz Melih. Melih Ege'ye çarptırdı topu. Top oyun dışında. 10 saniye hücum süresi Emlak Konut için. Başlattı oyununu yeniden Emlak Konut. İçeri indiren Emir Kerim. Mehmet bloğu var Melih'e. Ege. Ege bırakacak ama faulü diyor var. Eyüp Ensar faulü. Rakibine atış mı var hocam? Atış yokmuş. Deniz Efe faul haklarım doldu dedim ama dolmamış. Mete. Mete döndü geriye. Deniz Efe. Hadi hücum alanına hadi. Deniz Efe. Turnike olmadı. Mehmet dokundu. İlhan, Mehmet tekrar. Mehmet yaptı basketi. 54-37. Emirkan. Yüksek pas. Yine İlhan kazandı topu, bıraktı Deniz Efe. Deniz Efe İlhan'la oynadı ama steps kararı var.
Ya ne hocası Allah aşkına? Takımda pas vermiyor kardeşim çocuğa.
Emlak Konut Emirkan bıraktı. Cafer. İçeriği zorlayan Kerim döndü tekrar Emirkan. Şut geldi, 3 sayılık. Basket geldi. 54-40 skor. Farkı 14 sayıya indirdi. 20 sayıdaydı fark. Emlak Konut biraz kıpırdadı ama biraz geç kıpırdadı. Maç bitiyor çünkü. Daçka hücumu Deniz Efe. Deniz Efe bıraktı. Mehmet. Mehmet Asaf. Eyüp karşısında Eyüp Ensar. Mehmet Asaf driblingi kesti kaldı öyle, kime verecek? Niye kestin driblingi abi? Eyüp dokundu. Eyüp'e Mehmet'e kıyak yaptı. Faul düdüğü var. Hücum süresi bitmeden faul düdüğü geldi karşılaşmanın hakeminden. Mehmet ilk atış başarılı. 55-40. İkinci atış olmadı. Eyüp Ensar aldı reboundu. Pasını bıraktı. Hücum alanında Emir Kerim var. <clears throat> Emirkan. Melih geldi içeri. Melih Berk turnike. Sol kez bu kez çok başarılı. İkisi de Emirkan da Melih de iyi oyuncular. Çok iyi oyuncular. 55-42 Emlak Konut'ta. Cafer de iyi ama maçın içinde biraz saklanıyor Cafer. Deniz Efe. İlhan. İlhan Mete mi? Dur bakayım. Mete. İlhan buradaymış. Mehmet şutu var. İlhan bak yine orada. <laughs> Boyu yetişmedi. Zamanlama hatası. Melih geldi. Mete faali var yine. Melih iki atış kullanacak 5 saniye kala Emlak Konut adına maçta skoru belirleyecek artık bu atışlar. 55-42 skor. Daçka maçı kazandı zaten. 5 faul almış Mete. Emre geldi 5 saniye için. Bir atıştan sonra büyük olasılık maçı bırakacaktır Daçka. İlk atışı olmadı. Melih abim ikinci atış. Yine kısa kaldı. Atmadı Emlak Konut. Aferin benim müşterim, adamsın. 55-42 maç sonucu, tebrikler.